Benim Muhtarım programından merhaba sevgili izleyiciler. Ee, şehrimizde muhtar adaylarıyla yapacağımız programın e, ilk başlangıcını Akvim T V'de e, başlatmış oluyoruz bugün. E, evet, herkese e, mutlu günler diliyoruz, iyi günler diliyoruz. E, Bugün Kamil Topdan bizlerle birlikte. E, Kamil Topdan Kuzeykent Mahallesi'nin muhtar adayı e, sevgili izleyiciler e, ve onunla küçük bir söyleşi yapacağız. E, Hem kendisini tanıyacağız hem de e, fikirlerini alacağız. Ben Kamil Topdan hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kastamonu merkezde doğdu. İlk ve ortaokulu Kastamonu Merkez Ortaokulu'nda tamamladı. Kastamonu Endüstri Meslek Lisesi Metal İşleri bölümünden mezun oldu. iki bin altı yılında Kastamonu Belediyesi'nde çalışmaya başladı. Kastamonu Belediyesi'nde Emlak Müdürlüğü'nde şoförlük, aynı müdürlükte Evrak Kayıt Birimi ve Belediye Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'nde ise personel olarak görevlerini sürdürüyor. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde de Kastamonu Kuzeykent Mahallesi için muhtar adayı oldu. Ee, hoş geldiniz muhtarım diyelim.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, e, Kamil kardeşimizi ben tabii öncesinden tanıyorum. E, gerçekten e, ben böyle bir şey için, hani muhtarlık adaylığı için çıktığın için tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, ben kısaca hani seninle ilgili bilgiler paylaştım ama tabii senin e, bizim bilmediğimiz yönlerin vardır mutlaka. E, tabii çevresinde e, dürüst, çalışkan e, kişiyle biliyoruz seni. E, biraz ben hayata bakış açını, biraz farklı yönlerini izleyicilerimize paylaşmanı istiyorum.
Tabii ki. Burada herkese de selamlar. Ee, on dört yıldır belediyede çalışıyorum ben. Ee, bu zaman süre zarfında e, elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Sorumluluk sahibi bir insanım. Neler yapacağımı, neler elimden geldiğince neler yapabileceğimi biliyorum.
Evet.
Ee, sorumluluk sahibi bir insanım. Yani insanlar için iyi bir aday olduğumu düşünüyorum.
Ee, Kuzeykent biliyorsun, e, yani geniş bir mahalle, büyük bir mahalle. Özellikle e, şimdi daha önceden biz hani yerel basında birçok haberler yapardık. on yedi ilçenin nüfusuna denk gelen bir mahalle.
Evet.
E, bir de e, bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda, neredeyse senin doğduğun yıllarda kurulmuş bir mahalle. E, tabii ki bu mahallenin muhtarı olmak, bir de sen tabii o mahallede yaşıyorsun, Huzurkent'te yaşıyorsun, e, ayrıca bir e, şey var.
Evet.
Hani artık bütün tozunu, çamurunu, her şeyini biliyorsun aslında mahallenin.
Evet. Evet.
E, bu muhtarlık biraz zor. E, gerçekten hani e, Birçok şeyi göğüslemek gerekiyor. E, sen e, neler yapacaksın? E, nasıl bir muhtar olacaksın? Halka e, neler vaat ediyorsun? Biraz bunlardan bahsedelim.
Ya Kuzeykent Mahallesi gerçekten büyük bir mahalle.
Hı hı.
Dinamik bir mahalle. Yani Kuzeykent Mahallesi'ni iyi biliyorum. Yani on on iki yıldır Kuzeykent Mahallesi'nde ikametgah ediyorum. Sorunların neler olduğunu da biliyorum.
Evet.
Ee, işte belediye ile omuz omuza çalışacağız zaten. Diğer kurum kuruluşlarla da aynı şekilde çalışacağız. Ee, biz muhtarlıkta şöyle bir şey var. Yani muhtarlıkta bir omurga, muhtarlık dediğimiz. Vatandaşla kurumlar arasında bir omurgadır muhtarlık.
Evet.
Biz bu omurgayı Allah'ın izniyle güzel bir şekilde sağlamayı hedefliyoruz. Yapacağımız projeler var. Yani kurumların destekli olan projeler var. Yani Kuzeykent daha iyi bir şekilde, daha temiz, daha güzel bir şekilde muhtar, muhtarlık için çıktık bu yola. İnşallah daha iyi olacak Kuzeykent Mahallesi. Biz elimizden gelen her şeyi sarf edeceğiz. Yani e, Kuzeykent Mahallesi için vatandaşların talepleri bizden çok çok önemli. Yani kurumlara her defa, her defa, her gün istedikleri yönde, yani diyeyim şöyle, hani kapıya gidersin sürekli bir defa, iki defa, üç defa, dört defa. Bunu bir, onu kesinlikle yapacağız yani. Biz Kuzeykent Mahallesi için ne gerekiyorsa onu kesinlikle yapmayı düşünüyoruz. Yapacağız da yani. Bundan kesinlikle kararlıyım. Bu şekilde çıktım yola. İnşallah daha temiz, daha düzgün, daha tertipli bir Kuzeykent Mahallesi olacak inşallah.
Evet, ben e, şimdi tabii şunu da gözlemliyorum mahalle içerisinde. Yoğun bir öğrenci e, var. Çünkü e, Kuzeykent'in içerisinde aynı zamanda üniversite var.
Evet. Evet.
Üniversite olduğu için e, tabii orada öğrenciler e, çoğunlukta e, öğrenciler için e, neler yapmayı planlıyorsun? Yani çünkü e, şimdi orada biliyorsun bir yerleşke var. İlçelerden gelen insanlar var. Ağırlıkta Devrekani'dir, Daday'dır.
Evet.
Hani birçok kişi Kuzeykent'e yerleşmiş durumda. E, şimdi burada bir de öğrenci e, kitlesi var. Sen e, şehrimize dışarıdan gelen öğrenciler için neler düşünüyorsun? Çünkü öğrencilerin gördüğü ilk mahalle orası oluyor.
Evet.
E, ve yaşadıkları yer orası oluyor.
Yaş. Evet. Ya şimdi aslında öğrencilerimiz için aslında yapılmış projeler de var. Şu şekilde yani bizim mesela şu anda Kasmek birim var öğrenciler için, işte saz, gitar kursları olan bir yer var.
Evet.
Yani şu şekilde, yani projeden önce aslında şöyle bir şey de çok önemli Erdal Bey. Yani öğrencilerin de kendilerinin bir şeyler istemesi lazım. Yani biz de illaki bunu teşvik edeceğiz. Bir şeyler, yani onları yönlendirmeye illaki çalışacağız.
Evet.
Ama yani öğrencilerin de biraz da kendilerinin bunu istemesi lazım. Yani örnek veriyorum, e, taleplerinin ne olması gerektiğini bizlere iletmesi lazım. Ne istediklerini, Ee, bizim elimizde olan şu anki projeleri tabii ki daha iyi geliştirmemiz lazım. Bundan yana hiçbir tereddütümüz yok. Ama sadece şimdi öğrencilerin bunu kendileri biraz istediği zaman, yani onlar kendileri bir yön vermesi lazım hayatları konusunda ilk başta. Üniversite öğrencilerinin de.
Ee, şimdi şöyle, e, ben şimdi Kuzeykent'te hani iş merkezinin olduğu bölüm var. Orada birçok kafe var. Ee, aşağılarda işte sağda solda e, şu anda üniversitenin hemen etrafında birçok kafe görüyoruz.
Evet. Evet.
Ee, öğrenciler biliyorsunuz işte orada eğlence merkezlerinde zaman kaybediyorlar.
Ya evet.
Ee, aslında daha çok şeyler yapabilirler. Ama şimdi öğrencinin talebinin önce ne olduğunu tabii ki gelen öğrenci belirliyor. Mesela diyor ki biz diyor burada diyor eğlence merkezleri azınlıkta diyor mesela öğrenci.
Evet.
İşte sosyal etkinlikler e, azınlıkta diyor.
Evet.
İşte kiralar pahalı diyor mesela. Yani öğrencinin beklentisi çok oluyor aslında.
Evet. Ya evet yani
Yani senin e, tabii kiralarla ilgili belki pahalılık, işte ne bileyim ekonomiyle ilgili şeylerde belki hani bir şey yapamaz bir muhtar ama e, eğlence merkezlerinin e, daha iyi olması, en azından oradaki mekan sahiplerini ziyaret ederek belki daha güzel şeyler oluşturabilirsin.
ya şimdi evet.
Ama öğrenciler sıkılmaktan şikayetçi aslında.
Ya biz esnaflarla zaten bir araya geleceğiz. Ya bu konuyu zaten dile getireceğiz.
Evet.
Yani öğrencilerimizin en uygun fiyattan yemek yemesi, en uygun aslında kiralardan kalması için bizim en büyük temennimiz. Ama işte hayat koşulları, hayat şartları bazen bunları engelliyor. Yani bazen elinizden bazı bir şeyler gelmiyor yani. Ama biz öğrenciler için ben şunu söyleyebilirim. Onların her zaman yanında olacağıma söz veriyorum. Yani elimden gelen bütün gayreti göstereceğim. Kamu ve kurum kuruluşlarla irtibatta olacağım. Öğrencilerim için en güzel şeyler neyse onu yapmaya çalışacağız. Ee, öğrencilerimize şunu söyleyeyim ama ilk başta yine ilk, ilk dediğimi söylemek istiyorum. İlk kendi hedeflerini aslında kendileri belirlemesi lazım. Siz az önce demiştiniz ya, kafede işte daha iyi bir yer, hani daha çok gezme alanları, bu tarz şeyler istiyor demiştiniz. Ya onlara ben de katılıyorum ama yani biraz daha kendi istediklerinden emin oldukları zaman her şey daha güzel olacak gibi geliyor bana bence.
Peki şu olabilir mi? Mesela Kasmek güzel bir örnek. Yani Kasmek gerçekten hani e, sanatsal etkinliklerini geliştirebilecekleri, işte ne bileyim ahşapla bir araya gelebilecekleri, gitardır, sazdır, e, işte e, başka e, şeyler hani müzik müzik aletleriyle ilgili e, en azından kendilerini geliştirebilecekleri bir ortam var orada.
Evet. Hı.
E, Buna benzer e, mekanların oluşturulması konusunda senin bir etkin olur mu?
İşte tabii ki olur. Yani ben dedim ya, şu anki projeler var ama bunları daha da geliştirmemiz lazım.
Hı hı.
Yani sadece bu Kasmek'te değil, işte e, öğrencilerin daha ilgi çekebilecek, örnek veriyorum futbol e, turnuvaları, voleybol, işte bu tarz şeylerde illa ki mahallemiz olarak bu öğrenciler olarak aslında bir bu şekilde bir şey planlıyorum ben.
Peki nasıl projelerin var? Biraz projelerinle ilgili biraz bilgiler paylaşabilir misin? Yani bu çünkü zaten seçime çok az bir zaman dilimi var.
Evet.
Ee, sen neler yapmak istiyorsun? Yani Kuzeykent'te yaşayan biri e, muhtardan ne bekler?
Şimdi evet.
Yani bir kere bundan başlayalım. Muhtar onlara ne e, sunabilir? Yani e, bir muhtarın Tabii ki projeler olacak, tabii ki bir şeyler olacak ama e, muhtarın eli e, biliyorsunuz ki bir hani bir belediye gibi güçlü değil, işte bir valilik gibi güçlü değil, işte ne bileyim e, bir il özel idaresi kadar güçlü değil. Yani buradaki ancak köprüyü oluşturabilir dediğiniz gibi.
Evet. Ya şimdi e, Allah nasip ederse bu göreve biz gelirsek, nasip olursa inşallah.
Evet.
Şimdi e, halkımızda bir kere vatandaşlarımızla, ailemizle diyeyim ben ayrıca, Kuzeykent ailemizle e, sürekli iç içe olacağım. Yani ben sürekli hani muhtarlıkta akşama kadar P T T'den gelen evrakları vatandaşa vermek veya hani işte doğum işte kandillerini kutlamak veya vesaire değil. Yani sürekli vatandaşlarımızla birlikte olacağım. Yani sürekli dışarıda olacağım. Gece gündüz yani. Onlar demeden ben mahalleyi tek tek gezeceğim. Gece gündüz sokak sokak, mahalle mahalle eksikleri, eksikleri ben göreceğim. Gördüğüm zaman da zaten e, belediyede çalıştığım için sağ olsunlar e, amirlerim, müdürlerim, arkadaşlarım yedi yirmi dört telefonumu açıyorlar. Teşekkür ederim onlara da buradan. Sağ olsunlar, var olsunlar. Her zaman benim yanımda oldular. E, tabii ki şu an için e, başlanmış ve bitmemiş olan yerler de var Kuzeykent'te. Önemli mesela park, park gibi yerler, çimlendirme, ışıklandırma, ondan sonracığıma işte asfaltların yapılması. Tabii ki buradan da e, yine de teşekkür ederim. E, Sayın Belediye Başkanımız Operatör Doktor Galip Vidinlioğlu'na da e, emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bayağı Kuzeykent'te bayağı bir hizmet verdiler. Teşekkür ederim onlara da.
Evet.
E, yani eksikler tabii ki var, kalan yerler var. Bunları ilk önce ilk önceliğim benim bu eksik olan yerleri tamamlamak olacak. Yani Allah'a şükür belediye ile arkadaşlarımızla ilk önceliğimle bu eksik kalan yerleri bir kere tamamlattırmak olacak. Ya daha güzel bir Kuzeykent olması için ilk başta buna uğraşacağım ben. İlk başta. Yani eksik olan yerleri ilk başta tamamlattıracağız Allah'ın izniyle. Tabii ki e, seçim süre zarfındayız şu, şu anda. E, tüm belediye başkan adaylarımıza, başkanlarımıza da başarılar diliyorum burada. Bizim tabii bütün belediye başkanlarımızın bizim şeyimiz yok.
Evet.
Tabii kim nasıl, kime nasip olur makam koltuğu, e, başkanlık. E, bunu halkımız belirleyecek. E, kim gelirse gelsin biz kendi bir muhtar, Allah nasip ederse bu göreve gelirsek muhtar olarak gideceğiz, taleplerimizi ileteceğiz başkanımıza. Onların takdirleri inşallah. Güzel şeyler yapmayı hedefliyorum, planlıyorum. E, tabii e, daha yeni yeni başladık biz de bu işe.
Evet.
Allah nasip eder. Tabii Allah da bunu alnımıza yazdıysa inşallah. Güzel şeyler olacak inşallah diyorum ben.
Ben şimdi şey konusunda merak ediyorum. Ee, hani dedim ya şimdi eğlencenin merkezi, işte öğrenci çok fazla var. Ee, nüfus olarak biraz e, büyük bir mahalle, Kuzeykent Mahallesi.
Evet.
Bir güvenlik problemi oluşuyor. Son dönemde biliyorsun e, geceleri bekçiler durmaya başladı.
Evet.
Hani mahalle aralarında e, bekçiler dolaşıyorlar.
E, bekçi sayısının artırılması yönünde emniyetten bir talebin olur mu? Yani mesela diyelim muhtar oldun. E, bunun dışında da e, güvenlik konusunda e, neler yapılabilir Kuzeykent'te? Çünkü Kuzeykent biliyorsunuz hani her taraftan girişi olan bir mahalle olduğu için e, doğal olarak da çok fazla farklı insanın e, bir arada yaşadığı bir mahalle.
Evet.
E, tabii asayiş olayları da ister istemez biraz fazla olabiliyor.
Evet.
E, bununla ilgili bir düşüncem var mı?
Ya Erdal abi şimdi şöyle bir şey. Ya Kuzeykent Mahallesi dediğiniz büyük bir mahalle. Yani öğrencinin de yoğun olduğu bir bölge. Ee, benim tabii ki şimdi geçen e, birkaç esnafları gezerken bu konu dile geldi aslında. Yani saat ondan sonra on birden sonra ben bile sokağa çıkmaya e, korkuyorum tarzında şeyler söylediler. Yani bu aslında bu çok önemli bir konu. Yani orayı Kuzeykent'i daha tedbirli, daha güvenli bir hale getirmek, bunu ben çok istiyorum. Her şeyden daha çok bunu ben çok istiyorum. Yani bunu e, Emniyet Müdürümüzle de işte diğer e, vali, vali, vali beyimizle de inşallah bunları konuşacağız, görüşeceğim. Yani bunu ilk önceliğim aslında bir tanesi de bu, bu işlerden.
Evet.
Çünkü Kuzeykent Mahallesi çok büyük olduğu için şimdi akşamları eğlence merke- mekanları mekanları o tarafta olduğu için yani bu t- şehir merkezinden de gelenler o taraf oluyor. Yani Kuzeykent Mahallesi'ne. O yüzden tedbirlerin biraz daha fazla artması artması lazım diye düşünüyorum ben. Yani artması da lazım yani bunu. İnşallah bunu çözeceğim. Yani ilk hedefim de bu diğer işlerden sonra.
Çünkü güvenlik olduğu zaman insanlar rahat, huzurlu bir şekilde işte gece sa- sabaha kadar mesela dolaşabilmeli.
Ya tabii yani şimdi on tabii yani
Yani tutup da belli bir saatte hani e, hayat bitmiyor orada. Çünkü saat en az on ikiye kadar e, bütün kafeler aşağı yukarı hareketli, canlı, e, bir canlılık var.
evet.
Yani Kuzeykent e, biliyorsunuz ikinci Kastamonu gibi.
Evet. Yani büyük bir mahallemiz var.
Hı hı, İkinci Kastamonu gibi.
Yani evet.
Gerçi bu sıra e, Tosya Yolu e, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi birinci sıraya yerleşmiş nüfus bakımından ama e, Kuzeykent Mahallesi de hala yerini koruyor.
Mehmet Akif, evet Mehmet Akif Ersoy. Evet, birinci sıraya yerleşmiş onlar.
E, daha canlılık orada. E, şimdi geçtiğimiz dönemlerde benim e, aklımda kalan e, konulardan bir tanesi e, Kuzeykent Mahallesi'nde bir itfaiye birimi.
Hı.
Hani kurulsun istiyoruz, işte ne bileyim oradaki yangınlara yetişmekte e, zorluk yaşanıyor. Çünkü Olukbaşı mevkiinde işte oradan oraya gidene kadar bir on beş yirmi dakika, yarım saat geçmiş oluyordu.
Evet.
E, belediyenin orada benim bildiğim kadarıyla toptancılar halinde bir birimi var. E, şu an muhtarlık binasının olduğu yerde bir birimi var.
Evet.
Birkaç yerde birimi var. E, e, şimdi bu belediye e, tabii itfaiye ile ilgili yeri hazırladı diye biliyorum ama son noktası ne oldu bunu bilmiyorum. E, bununla ilgili bilgin varsa bunu paylaşırsan izleyicilerimizle e, en azından e, çünkü itfaiye çok arzu edilen bir şeydi.
Tabii, tabii ki.
Bizim de bazı önerilerimiz oluyordu. Mesela diyordu ki orada bir tane hali hazırda bir itfaiye aracı bekleyebilir. Yani illa şehrin bir noktasından gelmek zorunda değil diye düşünüyorduk. Ama oraya iyi bir birim e, yapıldığını biliyorum herhalde. Yani o şekilde bir çalışma vardı.
Evet, yani Kuzeykent, evet, Kuzeykent'te itfaiye birimiz şu an için bitti, orası tamamlandı.
E, açı, e, tam resmi olarak açılış yapılmadı ama şu an için e, bir arabayla ve iki üç personelle şu an için bekliyorlar arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız.
Evet.
E, resmi açılış da yapılacak inşallah. E, bildiğim kadarıyla söylüyorum. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Bildiğim kadarıyla bu şekilde tamamlandı bütün her şeyi. Halihazırda bekliyor. Sadece açılış yapılması bekleniyor. Tabii ki bir şikayet doğrultusunda ilk talep oradan çıkacaktır. Yani şu an için bir mevcut arabamız orada duruyor diye bilgim var Erdal Bey.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum sana. Ee, şimdi tabii mahalle dediğim gibi özellikle Devrekani ve Daday'dan gelen insanlarla e, daha çok böyle hani ilçelerden gelen göçle e, biraz da yoğunlaşmış olan bir mahalle.
Evet.
E, burada e, fakir fukara insanlar var. E, bunların tespiti noktasında, bunların ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında e, neler düşünüyorsun? Bir de tabii senin şu anda bulunduğun, e, çalıştığın birimde Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olduğu için e, hani bu konuyla ilgili biraz daha yakından ilgileneceğini tahmin ediyorum.
Evet.
Çünkü e, sizin birim zaten Kastamonu'daki bütün mahallelerin hani e, yardıma muhtaç olanlarına bakabiliyor e, ya da en azından ilgileniyor.
Evet.
E, bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Ya Erdal Bey zaten bu konu bizimle bizim birimizle alakalı bir konu demişti dediğiniz gibi.
Hı hı.
Şimdi Kuzeykent'te zaten sosyal yardımlaşma bu şekilde bir yardım yapıyor. Belediye de bizim e, maddi e, kişilerin durum gelir durumlarına göre yardımlarımızı yapıyoruz biz. E, benim e, Kuzeykent'teki bu aileler için de şöyle bir düşüncem var aslında. Yani e, Allah nasip ederse bu göreve gelirsek bu sosyal medya üzerinden bir hesap açmayı düşünüyorum. Kuzeykent Muhtarlığı adı altında. Tamam. E, ondan sonra ben tespit ettiğim aileleri, örnek veriyorum kaç aile oldu? elli altmış aile oldu. Ya işte mesela sosyal, e, sosyal medyadan diyeceğim ki mesela atıyorum on koli şey e, on tane ya yirmi tane salça, otuz tane işte ne diyeyim, makarna diyeyim. Yani bir koli halinde hazırlayacağız bunu. E, ondan sonra vatandaşlarımıza o belirlediğim aileleri her ay, yani bunun sürekliliği önemli aslında. Yani bir defaya mahsus hiçbir şey bir insanı geçindirmiyor yani. Bunu her zaman biz gayet iyi biliyoruz. Yani bu işte süreklilik çok önemli. Bir vatandaşa yaptığınız yardımın sürekliliği önemli bu konuda. Her ay Allah nasip ederse e, gelir, gelir, gelir düzeyi iyi olan ailelerimizden bu şekilde bir yardım talep edeceğim. Tabii ki biz de taşın altına elimizi koyacağız. E, bu şekilde yardım isteyeceğim. Tabii aslında benim düşüncem de şu. Yani biz bu yardımı alırsak mesela, mesela örnek veriyorum ben veya siz mahalle sakinlerimizden kim olursa, hatta beraber gidelim, beraber teslim edelim. Yani kendi gözüyle görsün, yüreği hoş olsun. Bu aslında bu taraftardayım. Yani ben alayım, gideyim koliyi oraya bırakayım veya yardım oraya bırakayım diye bir şey düşünmüyorum. Yani gelen yardım yapan vatandaş bana bir yarım saat ayırsın, benle birlikte ben alayım gideyim mesela. Benle birlikte gitsin, kime verdiğini, nasıl gittiğini görsünler. Yani gözleriyle şahit olsunlar bu duruma.
Ben bunu istiyorum aslında. Yani ya e, aile ihtiyacımız, mesela vatandaşlarımız var diyor, on koli ihtiyacımız var diyorlar. İşte muhtaç ailemiz var diyor, on koli diyorlar. Ya şimdi veriyoruz biz. Önemli değil vermek ama ya, ya bağış yapan e, vatandaşımız da
Yani konunun doğru yere gidip gitmediğini de kontrol etsinler, denetlenebilir bir e, muhtar olmak istiyorum diyorsun anladığım kadarıyla.
yani deni, yani evet yani evet.
E, şimdi şunu da sormak istiyorum. Aslında yani e, konu konuyu her zaman açar. E, şimdi yani fakir olan aileler içerisinde mutlaka çalışabilme gücü olan insanlar da var. Yani fakirdir ama ailenin çalışabilme gücü yoktur. E, çalışabilmeleri için ya da iş bulabilmeleri için de aslında bir e, düşüncem vardır mutlaka. Çünkü o kişiler diyelim bir temizlik işinde çalışabilirler, bir şeyler yapabilirler, iyi kötü e, bir ekmek parası kazanabilecek ortama dönüştürülebilir.
Evet.
Bununla ilgili bir düşüncen var mı?
Ya var yani şöyle, tabii ki bu şekilde olan e, vatandaşlarımız da bize geldiği zaman, talepte bulunduğu zaman ben elimden gelen yardım zaten yardım zaten olacağım. Yani bu şekilde e, yani diyeyim mesela arkadaşlarımız olacak, araştıracağız, edeceğiz, nasıl bir iş yapabilir, ne, ne işte çalışabilir. Şimdi şöyle bir durumlar da oluyor. Şimdi e, şu anki zamanımızda vatandaşlarımız bazı işleri de yapmıyorlar yani. Bu işin gerçeği de. Ama gerçekten ihtiyaç sahibi olan ar- e, ailelerimiz de bunu yapıyorlar yani. Hiç iş yadırgamıyorlar. Ben bunları da gördüm zamanında. E, Bunlar, bunlar için de ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Bunun sözünü de buradan veriyorum yani. Gideceğim, kapı kapı gezeceğim. Ee, işte Kastamonu büyüklerimize gideceğim. Diyeceğim böyle böyle yani elimden gelen ne olsa yapacağım her şey için Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah. Ee, şimdi e, konu tabii dönüp dolaşıyor.
Elimizden gelen her şeyi yapacağız inşallah.
Senin tabii belediyede çalıştığını biliyoruz. Ee, Kastamonu Belediyesi'nde çalışan biri olarak.
Evet.
Aynı zamanda hali hazırdaki belediye başkanı ve hali hazırdaki belediye birimlerinin hemen hemen her birini biliyorsun zaten. Kaç yılın geçti orada. Ee, bu e, mahalle muhtarı için aslında büyük avantaj. Çünkü hani birimleri tanımak, oradaki şefleri tanımak, oradaki insanlarla bir şekilde iletişim, kimin hangi işi yapacağını bilmek bu e, iyi bir şey.
Evet.
E, mahalleye ne gibi katkılar sağlar? Mesela benim aklıma şu geliyor. Uzun zamandır da aslında dikkatimi çeken bir husus. E, şimdi ulaştırma birimi var biliyorsun, e, dolmuşlar çalışıyor Kuzeykent'e.
Evet.
Dolmuşların gitmediği bir nokta varsa bunu, yani böyle bir yer varsa bunun aslında oraya gitmesini sağlamak için e, bir emek verilmesi lazım. Ama benim gördüğüm, gözlemlediğim otogarın hemen üstünden e, şu anki Özel Uğurlu Hastanesi'nin olduğu birimle yukarıya bağlantı, yani Kuzeykent yoluna dönen Daday Kavşağı'nın olduğu yer yeni yapıldı tabii.
Evet. Evet.
O araya sanki dolmuş gitmiyor.
Ya oraya bildiğim kadarıyla gidiyor ama geç gidiyor. Şöyle bir şikayet de var. Yani Kuzeykent'in mesela o ara dolmuş seferlerinin sefer zamanları,
Yani orada iki yüz metrelik bir alan var. Kasme'ye, Kasme'nin olduğu yerle hemen yukarısı, ta yukarıya kadar, kavşağa kadar.
evet, Kasmek'ten oto kavşağa kadar gidiyor yukarıdan aşağıdan.
Daha yukarıya gidiyor mu? Ya da oradan dönüyor mu?
Gidiyor. Kavşaktan dönüyor. Yukarı çıkmıyor.
Hayır hayır, yukarıdan, yukarıdan şeydeki kavşaktan. Kuzeykent kavşağı var ya, şu an sanayinin olduğu yerden dönüyor.
Hayır, o yukarı, tamam, akıllı kavşağı diyorsunuz yukarıda. Hayır, oraya çıkmıyor.
Evet, oradan dönüyor mu?
Oraya çıkmıyor.
O arada iki yüz metrelik bir alanda dolmuş bulmak mümkün değil.
Evet. Ya tabii bunlar değerlendirebilir. Bunlar da sizin, bunlar değerlendirilebilir, konuşulabilir. Bunlar çözülmeyecek şeyler değil. Çözeriz inşallah. E, müdürlerimiz, amirlerimizle görüşürüz. Bu konuyu dile getiririz. Bir de şöyle bir şey de var. Mesela bu konuya değindiniz Erdal Bey. Kuzeykent'te mesela merkezden gelen vatandaşlarımız, ailelerimiz e, oturuyorlar. Mesela saat sekiz, dokuz, on. Mesela sefer sayıları çok e, akşam aralıklı olduğu için çok süre otobüs bekliyorlar mesela. Bu konu da bana çok dile geldi. Bana çok ilettiler. Allah nasip ederse bu konuyu, dediğiniz konuları çözüme kavuşturacağız inşallah. Müdürlerimizle, amirlerimizle görüşeceğiz. Bu işi inşallah çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Evet.
Elimizden gelen her şeyi de yapacağız. Örnek vereyim şey de var mesela. Özbereket Un Fabrikası'nın e, Devrekani yolunun tam kavşağı var orada. Geçen bir e, vatandaşımız yazmış bana. Böyle böyle biz işe giderken orada bekliyoruz. Oraya bir durak istiyoruz dediler. E, bunu görüşmesini sağladım ben e, müdürümüzle. Ya işte oranın karayollarına bağlı ol- bağlı olduğu için mesela bazı yerler karayollarına bağlı olduğu için durak konuları e, belediyenin dışında kalıyor. Yani şimdi oraya durağın izninin verilmesi karayoluna bağlı. Önceden orada bir kaza ol, kaza olmuştu. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir kızla bir e, annesi vefat etti.
Evet, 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 hatırlıyorum.
Evet.
Evet.
Ondan dolayı karayolları şu anda izin vermiyor buraya durak konulmasına. Ben çok uğraştım bu konuyla ilgili. Çok da dile getirdim. Ama kara, karayollarının kuruluna girdiği için kuruldan net çıkıyor bu kazadan dolayı. Şu an bir, e, şu an bir soruşturma devam ediyormuş o konuyla ilgili. O yüzden oraya da durak konulmuyor yani. Vatandaşlarımızı buradan da bilgilendirelim. E, bu konuyu da dile getirdik. İnşallah yine geldiğim zaman da bu konuları yine dile getireceğiz sık sık. İnşallah çözüme de kavuşturmaya çalışacağız ya Allah'ın izniyle.
Evet.
Yani sorunlar var. E, bu sorunları da biliyoruz. Elimizden gelen her şeyi de yapacağız inşallah. Müşteri olsunlar. Allah'ın izniyle başaracağız inşallah.
Evet. E, son olarak neler söylemek istersin e, Kuzeykent mahalle sakinlerine?
Ee, Kuzeykent Mahalle sakinlerime, aileme diyeyim ben. Kuzeykent Mahallesi'nde oturan hepsi birer benim ailem. Ee, beni bir abileri, bir kardeşleri, bir evlatları olarak görsünler. Allah, e, biz bir yola çıktık.
Allah'ın izniyle inşallah. Allah'ım ne eylerse güzel eyler. Ee, onlardan isteğim beni değerlendirsinler, düşünsünler, baksınlar, tartsınlar, e, kararlarını versinler.
Evet.
İnşallah hayırlı olur. E, buradan da şunu da söylemek istiyorum. E, seçim yaklaşıyor. E, şu anki muhtarımız var Hakan Çöles. E, sonuçta o da bir beş senedir emek veriyor mahalleye. Alın teri döküyor. Taş üstüne taş koyana biz, yani alın teridir bu. Ona da teşekkür ederim buradan. Sağ olsun, var olsun.
Evet, size selam söyleyelim. Hakan, Hakan Muhtar gerçekten bayağı başarılı çalışmalara imza attı aslında döneminde. Ee, güzel çalışmalar yaptı.
E, evet.
E, tabii ki bu bir seçimdir. E, seçimde e, hani A şahsı, B şahsı üzerine değil.
Yani seçim tabii yani
Neticede muhtarlık, hani makamlar gelip geçicidir.
tabii ki yani ha,
Kişilikler önemlidir. E, biz Hakan Bey'i de gerçekten sevdiğimiz değerli kardeşlerimizden, değerli arkadaşlarımızdan bir tanesi.
evet, buradan da ona da bir teşekkür ederim istedim.
E, ona da e, selam söylüyoruz buradan.
İşte ondan sonra aileme şunu demek istiyorum. Ben e, otuz beş yaşındayım. Daha çok koşarım. Daha çok çalışırım. E, daha çok e, iş bilgim daha iyi. Beni değerlendirsinler, tartsınlar. Allah ne yazdıysa ne nasip etse olsun inşallah.
Evet.
Hayırlısı hakkımızda. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet, Benim Muhtarım programında e, ilk konuğumuz Kamil Toptan'dı. E, kendisi e, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan, yani önümüzdeki günlerde yapılacak olan mahalli idareler e, seçimlerinde Kuzeykent Mahalle Muhtar Adayı olarak seçmen karşısına çıkıyor. E, biz kendisine başarılar diliyoruz. Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın diyoruz.